Eşiniz size dese ki başörtüyü çıkar, çıkartır mısın?
Tabii ki de hayır. Ben onun için mi kapandım? Allah için kapandık.
Niye eşimin üstünde çıkarayım? Ben Allah'tan korkarım. Eşimden mi korkacağım? Önce Allah'tan korkarım. Allah'ım büyük çünkü.
Allah'ın korkusu daha önemli tabii ki.
Asla çıkarmam. Kesinlikle çıkarmam. Kur'an'da ayeti var yani örtünün diye.
Zaten ömrümün yarısına kadar başörtüsüz gezdim. Yani bana bir ekstra bir şey kattığına inanmıyorum başörtüsüzlüğün. Daha çok özgürlüğümü kısıtladığına inanıyorum. Çünkü saç bir kadını özel ve güzel gösterdiği için, ilgi alaka daha fazla olduğu için, erkeklerden korunmak için başörtü bence çok güzel bir örtü. Başörtüyü taktım takalı ben daha özgürüm. En azından peşime kimse takılmıyor. Kimseyle uğraşmıyorum. Yani bu benim için büyük bir rahatlık. Çok güzel bir duygu. Kadının yararı için bu zaten. Kadının zararı için değil ki. Olduğu gibi herkes zaten açık saçık başörtüsüz geziyor. Ne faydası var? O bu laf atıyor, sulanıyor, herhangi bir laf söylüyor değil mi? Hoş mu? Derli toplu olana kimse bir şey söylemiyor. Kapalı olan bana kimse bir şey demiyor, takılmıyor. Ha güzel değilim belki. Onlar güzelliklerini sergiliyorlar. Ben sergilemiyorum.
Eşiniz size dese ki başörtüyü çıkar, çıkartır mısın?
Hayır. Bu benim kararım çünkü. Tak deseydi de takmazdım, çıkart deseydi de çıkartmazdım.
Bu yaştan sonra çıkaramam.
Genç olsaydın?
Çıkarırdım.
Neden?
Çünkü ben öğretmen okulu mezunuyum. Eşimin baskısıyla başımı örttüm.
Hayır, çünkü bu kişisel tercihim.
Mecbur olursam çıkartacağım. Aile problemi sararsa bozmayayım yuvamı.
Eşim için değil, Allah için.
Allah için kapatıyorsun.
Evet.
Karma. Çünkü onun rızası değil, Allah'ın rızası önemli benim için.
Çıkartır mıyım hiç, yakışır mı? Ben hocayım Mevlüt Hanım. İnanaraktan taktım. Rabbimin emri diye. Tesettür ayeti var yavrum. İnancım böyle. bin dokuz yüz yirmi üçte geldik. İstanbul kızıyım. Elhamdülillah Allah da nasip etti.
Eşiniz size dese ki başörtüsü tak, takar mısınız?
Allah için yapmak isterim. Eşim istediği için değil.
Aslında bunu söylemesi gerekiyor çünkü Kur'an-ı Kerim'de böyle söylüyor. Karınıza, kızınıza bunu emredin diyor. Aslında yapmam gerekir ama ben kendim tercih etmedikçe zorlamayla yapmam. Bu daha kötü bir şey bence. Zorlamayla yapılması.
Eşimin söylemesiyle değil, kendi içimden gelerek yapmayı tercih ederim. Kendi içimden geliyorsa kapanırım ama eşimin de bunu öğretmesi, bu yönde ilerlememi istemesi tabii ki de beni ikna etmeye daha çok yardımcı olur.
Allah için yapmak isterim. Onun için yapmak istemem.
Takarım. Ben bir söyledim ona, örteyim mi başımı diye, yok dedi. Ben de vazgeçtim.
Takarım tabii canım, niye takmayayım ki?
Eşi istediği için değil, kendi isterse.
Ama yani takarım, ne olacak?
Hani birisinin söylemesine gerek yok.
Hayır, hayır.
Senin baban değil mi?
Hayır. Babam da olsa bana taktıramaz. Benim içimden geldikten sonra takarım onu. Onu, onun dediği.
Kendim seve seve takacağım. Seve seve takarsın.
Kim oluyormuş?
Ana gelsene.
Takardım.
Seviyor muydun?
Tabii ki canım.
Özledin mi?
Ay yok canım, özlemedim. Özlemeyi özlemedim. Allah rahmet etsin.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Takarım.
Neden?
Kocam sevdiğim için.
Tabii ki de. Başörtü tak demesine lazım değil ki, yani içimde olsa kendim takarım. Birinin yap dediğiyle yapmak bence olmaz o işi. Zorlamakla da.
Eşiniz size dese ki başörtü tak, takar mısınız?
Yok, başımı açarım. Ben Atatürk hanımıyım.
Diyorsun.
Tabii canım, tabii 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 tabii. Hiç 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 şakası yok. Ben sonradan açtım başımı. Rahatım.
Neden açtınız?
Huzurluyum, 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 huzurluyum. Bazı şeylere tepki.
Kime tepki veriyorsunuz?
Kimseye değil, kendime. Rahat, huzurlu olmak için.
Eşin sana dese ki başörtü tak, takar mısın?
Öyle alışmış, böyle gidiyor. Şimdiden sonra da takmam. Gençken taktım.
Ne kadar taktın abla?
Çok taktım.
Yaşlanınca mı çıkardın?
Evet.
Takarım.
Niye takmıyorsun?
Eşim demiyor.
Asla kabul etmem. Kendim düşünebiliyorum. Onun da benim düşüncelerime saygı duyması gerekiyor.
Yok. Çünkü bana saygı gösteriyor. Ben ateistim.
O kendi ne?
Müslüman.
Buradan selam söyle.
Aleykümselam.
Hayır, takmam. İçimden gelmesi gereken bir şey. Yani kimsenin isteğiyle başörtü takacak değilim. Eğer bir gün istersem dinime yöneleyim, başımı kapatayım, harama kapatayım kendimi diye kapatırım. Ama kimsenin isteğiyle kafamı kapatacak değilim, eşimin isteğiyle de.
Allah istese?
Allah ister tabii ki, elbette ister ama hani benim de nefsim var. İnsanoğluyuz falan. Öyle şeyler çok istemiyorum kapanmak.
Hayır, takmam. Beni açık beğenmiştir. Sonradan değiştirmeye çalışmasın.
Benimle Allah arasında olan bir şeyken neden eşim bu işe karışsın ki? Gelecekteki eşimin de kendi özgürlüklerime ve tercihlerime saygı duymasını tercih ederim.
Takmam. Ben de içimden geldiği zaman takarım.